Herkese merhaba arkadaşlar. Göktürk Kısa bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gelmişken beğenileri alalım ve Cerny analizine geçelim. Çek bir seksen iki boyunda solak sağ kanat oyuncusu Cerny. iki bin yirmi ikiden beri kendi milli takımında düzenli oynamakta. Oyuncu saha içerisinde çalışkan, gol ve asist konusunda arayan ve gol asistini sürekli yüksek tutmaya çalışan teknik bir oyuncu Cerny. Şimdi Cerny'nin kariyer yolculuğuna bakalım. Ajax altyapısından çıktı aslında Cerny ve her Ajax altyapısından çıkan oyuncu gibi kendisini Jong Ajax'ta buldu. Jong Ajax'ta gösterdiği per-, performansı Utrecht'e gitti ama Utrecht'te de Jong Utrecht'e geçti. Yani onların ikinci takımlarına, B takımlarına oynamaya başladı. Twente oyuncuya yatırım yaptı. Twente'de tam üç sene kaldı Cerny. İlk sene biraz kafayı kaldırdı ve bunda bir şey var dedirttirdi. Fakat ikinci senesinde çok ağır bir sakatlık yaşadı ve çapraz bağ koparttı oyuncu yirmi yirmi bir sezonunda. Bundan önce on yedi on sekiz sezonunda da çok ciddi bir sakatlığı var oyuncunun ama oradan toparlayıp yirmi yirmi birde tam oynadım derken bir daha sakatlanması birçok futbolcuyu kırabilir ve kariyerini tepe tepe aşağı doğru götürebilirdi. Cerny böyle olmadı. Bir sene sonra o sakatlıktan döndükten sonra Twente'de müthiş bir sezon geçirdi. on beş tane golü var ve hemen Almanya'nın yolunu tuttu. Sakatlık demişken oyuncunun yirmi yirmi birden sonraki çapraz bağ sakatlığından sonra hiçbir sakatlığı yok. Arada bir koronavirüs olmuş. David Ashfield'de de aynısını söylemiştik. Yine koronavirüse yakalanmayanlar varsa yorumlarda buluşabiliriz arkadaşlar. Cerny'nin yirmi yirmideki sakatlığından sonra hiçbir şey yok. Bu oyuncunun aslında çalışkan ve disiplinli olduğunda bir göstergesi. İki tane büyük sakatlıktan dönüp oynamak ve sakatlanmamak tabii ki kendine iyi bakmakla da alakalı. Peki Wolfsburg'a gidince ne oluyor? Şimdi Wolfsburg Bundesliga'nın aslında e-, ekonomisi güçlü takımlarından bir tanesi. Orada ilk sene şansı vermişler. Bu şansı değerlendiremedi. Bu şansı değerlendirememesinin sebeplerinden bir tanesi aslında Wolfsburg'un çok uzun zamandır ka-, kabuk değiştirmeye meyilli ama bir türlü o kabuğu değiştirmeyen bir takım olmasından da kaynaklı. Ee, orada biraz eskimiş oyuncular var. Düzen biraz değişik. Orada iki tane teknik direktör değişti. Yani Cerny'yi transfer eden teknik direktörle <laughs> Cerny'nin Rangers'a kiralandığı teknik direktör aynı değil. Rangers'tan sonra bu yaz kampını geçirdiği teknik direktör başka bir teknik direktör. Wolfsburg biraz çalkantıda. Oyuncu da burada kurbanlardan biri oldu. Ve Rangers'a kiralandı. Şimdi gelelim Rangers performansına. Rangers'ta özellikle Fenerbahçe'ye karşı oynadığı oyunla Türk medyasının dikkatini çekmiş olsa da Cerny Twente'de de böyle bir oyuncuydu. Şimdi Cerny hakkında iki tane büyük yanılgı olduğunu düşünüyorum. Bir, açık alanda iş yapar deniliyor. Dar alan meziyetleri de gayet gelişmiş bir oyuncu. Rangers'ta bütün bir sezonu böyle oynadı. Özellikle bekiyle, yani aslında daha çok oynayan Tavernier'ydi. Tavernier ile beraber kurduğu güçlü bağlantılar oyuncunun dar alan meziyetlerini daha iyi görebileceğimiz örnekler sunmakta bize, bunu söyleyeyim.
Fenerbahçe'ye karşı yaptığı açık alandaki etkili işler önemli. Burada şöyle bakmak lazım. Açık alanda kendi meziyetlerinin etkisi on üzerinden dokuzsa dar alanda kendi meziyetlerinin etkisi on üzerinden yediye düşüyor. yedi buçuğa düşüyor. Yani yine dar alanda bize iş yapabiliyor, oyun kurabiliyor, kilit top atabiliyor. Gol noktalarında topla buluşup bitirici pozisyonda yer alabiliyor Cerny. Bu, bu, bu konuda net konuşacağım. İkinci önerme ise şu: Ghezzal benzetmesi. Oyuncunun solak olması dışında Ghezzal'la hiçbir alakası olduğunu düşünmüyorum. Bir kere Ghezzal'dan daha çevik bir oyuncu ama Ghezzal'la onu ayıran en büyük fark, Ghezzal orta saha karakterli bir kanat oyuncusuydu. Cerny orta saha karakterli bir kanat oyuncusu değil. Yani tamamen forvet karakterli bir kanat oyuncusu da olduğunu düşünmüyorum. Biraz ara formda kaldığını düşünüyorum. Yani ters ayakla biraz merkeze ve ceza sahasının yay çizgisine basıp orada alver yapabiliyor, kilit top atabiliyor. Ama tamamen orta sahalaşıp oyunu yönlendireyim, oyunu kurayım oyuncusu değil. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi şu: Ghezzal Pjanic'le oynadığı sezonda maç başı elli beş veya altmış, elli beş altmış arası topu dokunmaya başlamıştı. Topa dokunması düşmüştü Ghezzal'ın. Ghezzal top ayağını ister. yetmiş, seksen, seksen beş defa topa dokunmak ister. Cerny ise Rangers'ta altmış defa topa dokunmuş. Ve altmış defa topa dokun-, dokunduğu maçların altı nokta yirmi ikisi olması lazım. Yani yüzde onundan fazlasını ceza sahası içinde topla buluşmuş. Ghezzal böyle bir oyuncu değil. Bunu bir köşeye koyalım. Cerny'nin bu ceza sahasına girme alışkanlığını söylemişken hemen şut haritasına getirelim. doksan beş tane şutu var Rangers'ta. Bunların, e, kırk dört tanesi ceza sahası dışında, e, geri kalanı ceza sahası içerisinde. Çektiği şutları göreceksiniz. Ceza sahası dışından da şutları, golleri var. Şutör bir oyuncu Cerny. Ha, şutları olağanüstü mükemmel diyemem ama sürekli şut deneyen, şut arayan, kaleye bakan bir oyuncu, e, Cerny. Bu anlamda bizim takımdaki mevcut oyunculara gelecek olursak, aslında Davidashvili videosunda da bundan bahsetmiştim. Rashica'nın şut haritasını getirelim. Geçen sezon ligde otuz bir şutu var Rashica'nın. Cerny'nin doksan beş şutu var İskoçya Ligi'nde. Joao Mario'nun bize gelmeden önce otuz sekiz tane şutu var. Bunların yedi tanesi penaltı zaten. Yani Beşiktaş, Rashica ve Joao Mario ile aslında, e, çok fazla şut çekmeyen kanat oyuncuları kullanıyor. Ceza sahasına topla buluşma sayısına tekrar bakacak olursak Cerny altmış defa topla buluştuğu bir maçın altı buçuğunda ceza sahası içine topla buluşuyor. Yani tehlikeli pozisyon olma olasılığı yüksek anlarda görüyoruz Ç-, Cerny'yi. Burada Joao Mario'ya bakacak olursak Benfica'dan bize gelirken maç başı yetmiş beş defa topa dokunup sadece bir defa ceza sahası içi topla buluşan oyuncuydu Joao Mario. Tamamen orta saha karakterli bir kanat oyuncusu. E, Rachid Ghezzal da orta saha karakterli bir kanat oyuncusuydu. Hatırlarsanız Aboubakar'ın yokluğundan sonra gol atmaya başlamıştı Ghezzal. İhtiyaç oydu ve onu yapmaya başlamıştı. Şimdi Cerny'ye gelecek olursak Cerny Ghezzal gibi bir oyun kurucu değil. Babel gibi tamamen forvetleşen bir oyuncu da değil. Biraz ara form. Yani yer yer Abraham'la alver yapacak ceza sahası etrafında ve orada sağ iç koridordan şut deneyecek. Şimdi buradan ısı haritasına bakalım oyuncunun.
Görmüş olduğunuz üzere hücumun sağ iç koridorunu çok kullanan oyuncu. Yani tamamen çizgiye bastıramazsınız, tamamen merkeze de getiremezsiniz. O iç koridoru, half space'leri kullanacak ve ceza sahasını işgal etmeye çalışacak. Aynı, aynı zamanda ceza sahası dışında da alver yapacak oyuncu. Aslında bizim tam bu tarz kanat oyuncularına ihtiyacımız var. Davidashvili için de benzerlerini söylemiştim. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz dostlar. Şimdi Rashica'nın haritasını ve João Mario'nun haritasına bakalım. Biraz önce de Cerny'yi görmüştünüz. Aradaki büyük farkı anlıyorsunuzdur. Yani ben Rashica ve João Mario'nun doğru profiller olmadığını söylememden kastım bu. Ama Davidashvili ve Cerny Abraham'a, Beşiktaş'a, şampiyonluk oynamaya çalışan bu kadroya daha uygun olduğunu düşündüğüm oyuncular. Şimdi e, Cerny'nin Rangers'ta yaptıklarını burada yapabilmesi için bizim çok önemli bir eksiğimiz var. Orada Abraham tamam sırt dönük oyunları çok iyi yapabilen ve Cerny'ye şut imkanı sağlayacak, şut alanları sağlayacak oyuncu. Cerny gibi oyuncu Abraham'ın bıraktığı boşluklara hareketlenir ve aynı Raşit Ghezzal'ı hadi ben de benzeteyim. E, Weghorst'un servisiyle Ghezzal'ın Kayseri maçında attığı gol anları gibi anlarda görebiliriz Cerny'yi. Ama ve lakin çok önemli bir iş var. Cerny maç başı topla buluşma sayısında e, daha çok ilişki kurduğu, pas haritasını gösterdiği oyuncu beki. Cerny gibi bir oyuncu getiriyorsanız tempolu, çizgiyi kullanabilen iyi bir beke muhtaçsınız. Cerny kafayı kaldırdığında sağ tarafından rüzgar gibi uçan bir bek ister. Çünkü o bekin boşalttığı alanlara driplingle girebilen, driplingle ceza sahasına girebilen, boşluklara hareketlenebilen veya bekini koşturabilen oyuncu. Orada illa Ghezzal'ı benzeteceksek bize bir tane Rozier lazım. Taylan Bulut'a gelecek olursak dinamik, güçlü bir çocuk. İleriye koşu mutlaka atacaktır. Ama Taylan'ı daha iyi geliştirmek için Svensson'dan daha iyisini bulmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Yani Cerny'nin performansı aslında biraz sağ bekimizle alakalı. Burada Svensson ve Cerny dünyanın en felaket eşleşmelerinden biri olur. Cerny'den de gereken katkıyı alamayız. Şimdi gelelim Cerny'ye. Cerny'nin kendi özellikleri. Cerny bence iyi bir oyuncu ve doğru profil ama tek başına hikaye yazabilecek bir kahraman değil. Yani oyuncuya beklentiyi doğru ayarlamak lazım. Bizim asıl kahramanımız Orkun ve Rafa olacak. Cerny de Orkun Rafa'yı rahatlatan yardımcı oyuncu rolünü oynayabilecek bir oyuncu. Lauriente gibi tamamen forvet karakterli birini almıyorsanız orada Cerny ya Muçi ile ya alacağımız başka oyuncuyla doğru dengeyi bulabilir. Bunu söylemiş olayım. Cerny çalışkan, disiplinli, teknik özellikleri de gelişmiş, kaleyi gören, skoru arayan bir oyuncu. Tammy Abraham'la sırt dönük oyunları mutlaka yapacaktır. Burada hocanın Solskjaer'in söylediği hızlı oyun mantalitesine uyan oyunculardan bir tanesi Cerny. Cerny geliyorsa on gol on asist barajını hayal ettirir. Bunu istediğiniz için Cerny'ye gidersiniz. Cerny de bunu burada yapabilecek oyuncu. Benim yorumlarım bu kadardı. Oyuncunun bir iki güne Türkiye'ye geleceği söyleniyor. Sizler de beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayın.